Ben Deniz Alp Çalımlıoğlu ve yanımda Frida Kahlo var. Tanırsanız büyük ressam. Bugün sizlerle 3 büyükler hakkında konuşacağız. Hayır, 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 bu üçü değil. Sokrates, Platon ve Aristoteles. Evet, öncelikle Sokrates'ten başlamak gerekirse 469 yılında Atina'da dünyaya geliyor. Babası bir heykeltıraş, annesi bir ebe. Bir süre babasının mesleğini idame ettiriyor. Ondan sonra savaşa gidiyor. Savaşa gittikten sonra ülkesine geri dönüyor ve burada sofistlerle takılmaya başlıyor. Fakat ondan sonra sofistlerin yanından ayrılıyor ki ileride de göreceğiz. Kendi felsefesinde sofistlere karşı çıkıyor bazı konularda. Mesela sofistler doğru bilginin, gerçek bilginin mümkün olmadığını söylüyorlar. Fakat Sokrates'e göre bilgi doğuşumuzdan beri içinde, yani varoluşumuzdan beri, doğduğumuz andan beri içimizde tüm evrenin bilgisi. Biz sadece etrafımızda mesela size sınıfta giren matematik hocanız bir şeyler anlattığında siz aslında yeni bir şey öğrenmiş olmuyorsunuz. Siz aklınızın derinliklerinde olan bilgiyi hatırlamış oluyorsunuz.
İşi iyi yaptım.
Çok yaşa.
Hapşu Yüce Onos.
Size de hapşu.
Hep beraber. Ve bu şekilde bir Sokrates'in aslında öğrenmeyle alakalı bir düşüncesi var. Şimdi Sokrates aslında biraz halkın adamı. Bir öğretmen gibi değil de halkın içinden bir kişi, kimse. Çünkü Sokrates çarşı pazarlarda işte etrafta insanlara konuşma yoluyla bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ki öğretmeye de çalışmıyor tam olarak. Çünkü birisine bir bilgi aktarmak değil, onlarla soru cevaplarla karşılıklı diyaloglar halinde onların söyledikleri yanlışları çürüterek doğruya götürmeye çalışıyor karşısındaki kişiyi. Ki bu yüzden de zaten para almıyor sofistler gibi. Çünkü sofistler normalde bildiğiniz üzere bir öğreti, yani bir öğretmenlik yaptıktan sonra para alırlar. Fakat Sokrates tam olarak öğretmenlik yaptığını söylemediği için para almıyor karşısındaki kişiden. Ve bu yüzden böyle bir anlayışı olduğu için, sohbeti sevdiği için herhangi bir yazılı eser de vermemiş. O yüzden Platon'dan, öğrencisi Platon'dan veya Aristoteles tam olarak kendi öğrencisi sayılmaz ama dolaylı yoldan öğrencisi gibi olduğu için onun bazı notlarından vesaire biz Sokrates'le alakalı bazı bilgilere ulaşabiliyoruz. Evet, Sokrates böyle bir adam. Ahlak alanında büyük çalışmalar yapmış Sokrates. Yani hatta ahlak alanında derin düşünen ilk filozof denebilir. Fakat matematiği hiç şey yapmıyor Sokrates. Matematiği umursamıyor. Hatta günümüz için kullandığımız, bu birçoğunuzun hoşuna gidecek belki de. Günümüz için kullandığımız matematiğin dışındaki matematiği tamamen gereksiz buluyor. Ki onların gününde de kullandıkları bir tarla hesaplaması için matematik yani mesela. Hep bir de şeyi söyleyeyim mesela size. Bu doğuştan gelen bilgiyi kanıtlamak için Sokrates sadece böyle söyleyip ortaya bırakmıyor. Bunu ispatlamak için şöyle bir şey yapıyor. Bir köleyi alıyor, tarlaya götürüyor, yere bir üçgen çiziyor ve bu üçgenin üstünde köleye bazı sorular sorarak Orada Pisagor teoremini köleye çözdürüyor ki köle gerçekten bunu başarıyor. Yani aslında bir nevi Sokrates'in söylediğini, Sokrates söylediği tezi kanıtlamış oluyor bu şekilde. Sokrates'le alakalı son olarak şöyle bir şey söyleyeyim ve ondan sonra bırakayım Platon'a geçeyim. Sokrates bir haksızlığa uğrayıp idama mahkum ediliyor. Sokrates bir görüşü savunuyor fakat bu görüş o zaman Atina'nın ünlü bir ozanlarından birisine ters düşüyordu sanırım. Ve o ozanı da destekleyen başka ozanlar çıkınca Atina hükümeti Sokrates'i idama mahkum ediyor. Aslında tam olarak olmasa da birazcık Galile'nin olayına benziyor. Neyse sonra Sokrates mahkumken çok zengin bir tane öğrencisi gelip Sokrates'e şey diyor. Ben sizi kurtarabilirim istiyorsanız. Buradan sizi kaçırabilirim diyor. Haksız bir şekilde siz burada mahkumsunuz. Haksız bir şekilde öleceksiniz diyor. Fakat Sokrates ne kadar inançlı bir kişi olduğunu göstererek şöyle bir cevap veriyor. Yani şu anda birinci elden bir cevap söylemiyorum tabii ki. Diyor ki ben şu ana kadar savunduğum Atina yasalarına şimdi bu şekilde kaçarak karşı çıkarsam o zaman söylediklerimin bir değeri kalmamış olur gibi bir şey söylüyor. Yani aslında söyledikleri şeyleri sadece aklında mantıklı olduğu için söyleyen biri değil, kendi hayatına uyarladığı için söyleyen bir adam olduğunu, buradan ne kadar kendi düşüncesine inançlı bir adam olduğunu görmüş oluyoruz. Bu şekilde de kendisini ölümün kucağına bırakmış oluyor. Ve hatta karısı Sokrates'e şöyle bir şey söylüyor. Seni burada haksız bir şekilde yargılıyorlar. Niye kaçmıyorsun diyor. Sokrates de diyor ki haklı bir şekilde yargılasalar daha mı iyi olurdu? Bilgi ahlaklı ve erdemli olmayı getirir. Bilgisizlik ahlaksızlıktır diyor aslında. Ve şöyle bir şey savunuyor. İnsan özünden beri iyidir diyor. Yani insanın içinde bir kötülük yoktur. İnsan kötülüğü bilmeden yapar. Bu kötülüğün olmasının sebebi ise, bilmeden yapmasının sebebi ise bilgisizlikten kaynaklı ahlaksızlıktır diyor aslında. Evet, böyle de bir şey diyor. Bu kadar da insancıl bir insan yani Sokrates. Evet, şimdi gerçekten Platon'a geçebiliriz. Platon da 427'de Atina'da doğuyor. Fakat Platon'un ailesi zengin. Hatta dönemin ileri gelen siyasetçilerinden. Bunun da ileride felsefe hayatında biraz siyaset felsefesine yönelmesinin bir tabii ki büyük bir etkisi var. Şimdi aslında Platon 20 yaşına kadar felsefeyle herhangi bir uğraş yapmıyor. 20 yaşına kadar felsefeyle alakalı herhangi bir şey yapmıyor. 20 yaşına kadar sporla uğraşıyor aslında Platon. Hatta aslında Platon'un gerçek adı Aristoteles'tir. Platon'a takılan bir lakaptır. Platon geniş demek. Bunu da işte geniş omuzları olduğu için diye düşünüyor bu felsefe tarihçileri. Tabii ki İslam düşünürleri de ona aynı zamanda Eflatun derler. Zaten Atakan'dan bunu bilmeyen yoktur. Neyse 20 yaşında Sokrates'le karşılaşıyor ve Platon'un şöyle bir şeyi var. 20 yaşına kadar aslında hep çok fazla şiir yazarmış ve şair olmak istiyormuş. Fakat Sokrates'le karşılaşınca direkt tüm şiirlerini yakmış.
Değişik. Ve Sokrates'le karşılaşıyor 20 yaşında. Bundan 8 yıl sonra Sokrates yani ölene kadar Platon tamamen Sokrates'in dizinin dibinden ayrılmıyor. Ondan alabileceği her şeyi alıyor. Fakat Sokrates öldükten sonra, ki bunu Atina hükümeti yaptığı için demokrasiyi biraz şey oluyor. Daha doğrusu demokrasi değil ama siyasete biraz Platon küsüyor artık. Şey oluyor, haksızlık olduğunu bildiği için ve Megara'ya, Mısır'a, Sicilya'ya gidiyor. Sicilya'da Pythagorasçıların olduğu bir yer. Sonra işte böyle farklı yerlere gidiyor. Bir ara korsanların önüne düşüyor ve fidyeyle kurtuluyor falan. Sonra 40 yaşında Atina'ya geri dönüp akademiyayı kuruyor. Akademiya yani ilk üniversite denebilecek bir yer. Üniversiteye yakın. Akademiyeyi kuruyor çünkü kendi hocası gibi, yani Sokrates dedim ya halkın adamı. Sokakta, çarşı, pazarda bir şeyler öğretiyor diye. Sokrates gibi bir öğretim vermek istemiyor. O devlette de söylediği gibi ideal insanlar yetiştirmek istiyor. Seçkin kişiler yetiştirmek istiyor halk için. Ve bu yüzden akademiyi kuruyor dediğim gibi. Fakat akademiya maalesef 6. yüzyılda Bizans İmparatorluğu tarafından pagan okulu diye kapatılıyor. Gerçi yine de neredeyse 900 yıl, 1000 yıl falan ayakta kalmış bir yer. Bence çok güzel bir başarı. O da hocası gibi hatırlamayı, yani öğrenmeyi hatırlamak olarak görüyor. Ki zaten aslında Platon uzun bir dönem boyunca Sokrates'in etkisinde kalıyor hep. Bu yüzden de hatta şey diyorlar, pek şey olamadı. İşte kişisel eserler veremedi uzun bir dönem. Sokrates döneminde kaldı diye bir şey de var. Bir söylem de var Platon için. Ki zaten mesela eserlerinde de Sokrates'in ağzından konuşturuyor. Mesela devlette Sokrates'in ağzından anlatıyor her şeyi. İdeal devleti. Bu şekilde aslında Sokrates'e çok büyük bir hayranlığı var Platon'un. Fakat ondan sonra tabii ki kendi felsefesini yapmaya dönüyor. Ki idealar kavramını atıyor ortaya ki bu çok önemli. İdealar kavramı nedir? Mesela şu anda Frida Kahlo yanımda, değil mi? Frida Kahlo'nun şu anda maddesel bir bedenini görüyorsunuz. Fakat maddesel beden sonsuza kadar evrende kalmıyor. Yani mesela ya da işte şu arkamdaki ışık ya da üstündeki ceket, bu bir süre sonra yıpranacak ve yok olacak. Fakat bu ceketin ya da Frida Kahlo'nun bedenindeki ya da arkadaki ışıktaki idea o sonsuz bir biçim olarak kalacak. Yani aslında varoluşu böyle maddeler ve idealar diye iki şekilde ayırıyor. Ki bunu ondan sonra Aristoteles çok güzel bir şekilde çürütüyor. Ona da az sonra geleceğiz Aristoteles'te. İki şekilde ayırıyor dediğim gibi.
Ve mağaralar kuramını atıyor. Mağaralar kuramıyla bunu daha rahat anlayacaksınız şimdi. Mağaralar kuramında bir adam, yani köleleri düşünün, zincirlenmiş bir şekildeler, mağaranın duvarına bakıyorlar ve arkada da ışığın önünde bazı gölge oyunları oluyor. Mesela işte ne bileyim köpek oyunu vesaire oluyor. Şurada var ama muhtemelen kadrajda yok orası. Neyse. Böyle işte ve o gölgeleri köleler gerçek sanıyorlar. Aynı mesela oradaki gölgeler mesela şu anda Frida Kahlo'nun bedeni oluyor ve köleler ben oluyorum. Arkadaki ışık zaten şu andaki ışık. Ve idea da aslında o gölgeyi yansıtan şey oluyor. Yani az önce yaptığım gölge oyunundaki elim aslında idea ve o gölge madde. Ve pardon, Platon şöyle açıklıyor bunu. O kölelerden birisi çıkıp mağaradan ideayı görüyor ve ideayı fark eden, yani anlayabilen kişi aslında filozof. Ve köleler dediğim gibi biziz. Filozof geri dönüp kölelere bunları açıklamak ve gerçeği kölelere anlatmakla yükümlü. İşte böyle bir kuram atıyor ortaya ki bu mağara alegorisi aslında birçok filmde ya da birçok kitapta vesaire çok
Fakat Platon tabii ki körü
kullanılan önemli bir metafor. Körü körüne Sokrates'in peşinden gitmiyor. Nasıl demiştim? Sokrates matematiği yani kabul etmiyor değil ama çok önemsemiyor demiştim. Platon için matematik inanılmaz önemli. Hatta matematiği ilk önemli bilimler arasına yerleştiren filozoflardan biriydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Matematik Platon için çok önemli. Çünkü matematik idealar ve maddeler arasında kurulan bir köprü aslında Platon için. Aynı zamanda Tanrı'ya ulaşmanın bir yolu. Yani tabii ki Tanrı'yı görebilirsiniz gibi bir şey kullanmıyor ama Tanrı'yı da bir matematikçi olarak kabul ediyor ki aslında bu çok da mantıksız bir şey değil. Tüm evren bir matematik, bir sistematiğe bağlı. O yüzden böyle bir çıkarım yapıyor. Hatta akademiyanın kapısına şöyle bir şey yazdırıyor. Geometri bilmeyen bu kapıdan giremez. Yani bu kadar net şeyle alakalı, matematikle alakalı. Devlet kitabından bahsedeyim birazcık da. Devlet kitabında birey toplumdan ayrı düşünülemez diyor. Aslında tümevarımsal bir düşünce şeklinde yazılmış zaten kitap. Bunu Sokrates'e de galiba söylemedim fakat Sokrates'in şeyi de tümevarımsal bir şekilde. Yani parçadan bütüne. Aynı zamanda devlette şöyle bir şey söylüyor. Baştakiler yani işte ülkeyi yönetenler altından yaratılmıştır. Yani işte onların ruhuna altın katılmıştır. Onların bir altındakilerin ruhuna gümüş katılmıştır. Bir altındakilerin de tunç katılmıştır. Ve Belki hatırlamışsınızdır. Aşık Veysel'in Beni Hor Görme Kardeşim diye bir şarkısı var. Beni hor görme kardeşim, sen altınsın ben tunç muyum? Buradan da Aşık Veysel'in Platon hayranı olduğunu kanıtlamış oldum tüm Türkiye'ye. Evet. Ve bir tane İngiliz düşünür şöyle bir şey söylüyor. Felsefe tarihi Platon'un altındaki bir dizi dipnottan ibarettir diyor. Bu ne kadar doğrudur ya da ne kadar yanlıştır bilemem. Ben size burada Platon'la alakalı bildiklerimi olabildiğince anlatmaya çalıştım. Bu artık sizin takdirinize kalmış. Okuyup devlet kurabilirim gibi düşünmeyin.
Evet, şimdi
Bir aralar birisi öyle bir şey denemişti ama o öyle çalışmıyor maalesef kalmış. Evet, şimdi o zaman Aristoteles'e geçelim. Aristoteles 385'te Atina'da dünyaya geliyor. Onun da ailesi zengin. 17 yaşında akademiye giriyor. Platon'un öğrencisi oluyor. Ve o 17 yaşında akademiye girince orada böyle önemli, ileri gelen öğrencilerden bir tanesi oluyor. Ve Platon ölünce akademiyanın başına aslında kendisi geçmesi gerekirken sadece Platon'un akrabası diye, pardon burada notlarıma bakmam lazım çünkü biraz karışık bir isim. Speusippos. Aynen. Böyle bir şey. Speusippos geçince haksızlığa uğradığını düşünerek Atina'dan ayrılıyor. Yıllar sonra dönünce Lykon mu? Aynen. Lykeon okulunu kuruyor. Bunu lise diye çevirenler olmuş galiba Türkçe ama Lykeon üniversiteye akademiyadan daha çok benziyormuş aslında. Okuduğum kaynaklarda öyle söyleniyordu.
öyle
Platon'u Aristoteles sever. Ona saygı da duyar. Fakat onun öğretisini Platon'un Sokrates'e karşı yaptığı gibi körü körüne kabullenmez. Ya Platon da körü körüne kabulleniyor demiş olmayayım ama sonra yani onun çok hayranlığı etkisinde kalıp onun felsefesi üstünde çalışmalar yapmaz. Aksine onu felsefesini çürütecek şeyler yapar. Ve bunun içinde şöyle bir şey söyler. Benim için hakikat daha azizdir. Öncelikle idealar kavramını çürütür. İdeaları kabul etmez. İki zıt, bunu az önce de söylemiştim çürütecek diye. İki zıtlığın aslında bir arada bulunamayacağını söyler. Yani madde ve formel, pardon madde ve idea ayrı ayrı bir zıtlıksa bir arada bulunamayacağını söyler. Ve bunun için şöyle bir şey söyler varlığa. Madde ve formun bir araya gelmesinden meydana gelen varlıklardır, bireylerdir. Aynı zamanda Aristoteles birçok alanda çalışmalar yapıyor.
diye bir açıklama
Sadece felsefede değil, mantıkta, fizikte, doğa ve doğa tarihinde, psikolojide, tabii ki felsefede. Yani bu alanlarda birçok çalışmalar yapar. Ve yersiz çalışmalar da değildir. Birçoğu uzun yıllar boyunca takdir edilen çalışmalardır, kabul gören çalışmalardır. Neyin gerçekten var olduğunu merak eder Aristoteles. Bu yüzden iki tane sınıflandırma atar ortaya. Öncelikle dört neden madde, formel, fail ve ereksel sınıflandırmasını atar ve sonrasında ise tözü atar. Şimdi tözün küçük bir örnek üzerinden nasıl işlediğini anlatayım size. Çünkü 10 maddede işleniyor töz. Şimdi tözü Alp olarak kabul edelim. Nitelik beyaz bir erkeğim. Nicelik 1.87 boyundayım. Görelilik babamın oğluyum. Mekan şu anda evdeyim, hatta odadayım. Zaman şu an saat kaç? 8.47.
Etkinlik, Frida ile konuşuyorum ve sizle konuşuyorum. Edilginlik, video çekiyorum. Pozisyon, oturuyorum. Sahiplik, kıyafetlerim. Bu töz kuramını siz de kendiniz evde deneyebilirsiniz. Fakat dikkat edin, varoluşsal bir krize girebilirsiniz. Çünkü eğer bu saydığım 10 tane maddeden bir tanesi sizde olmadığını fark ederseniz bu sizin gerçekten var olmadığınızın bir kanıtıdır. Ben bunu videodan önce bir kere denedim. Bir tanesi çıkmadı. Gerçekten çok büyük bir krize girmiştim. Neyse ki yanlış
Ben aslında yaşamıyorum.
girmiştim. Neyse ki yanlışlık yaptım. Fark etmişim. Ben gerçekten varım. Az önce size kanıtladım. Aynı zamanda deneycidir Aristoteles. Platon gibi deneyi reddetmez. Çünkü Platon deneyi reddettiğini söylememiş olabilirim az önce ama Platon deneyi reddeder. Şimdi söylemiş olayım. Aristoteles deneyi reddetmez ki söylediğim gibi birçok alanda çalışmalar yapıyor ki fizik ve metafizik kendi koymuyor bu kitapların isimlerini. Bu kitaplar zaten kendi notlarından derlenmiş kitaplar ama fizik ve metafizik alanında büyük çalışmalar yapıyor. Ve şöyle bir söz söylüyor. Ex nihilo nihil fit. Hiçlik hiçlikten doğmuştur. Yani güzel söz. İslam filozofları için ilk öğretmen denmiştir. İbn Sina, İbn Rüşd ve Farabi etkilenmişlerdir Aristoteles'ten çokça. Ve aslında şu anda oraya girmeyeceğim çünkü biraz uzun ama Tanrı'nın üzerinde de düşündüğü felsefi şeyler aslında İslam'a ve tasavvufa benzeyen, onlara çok uzak olmayan düşünceler. Bu yüzden tabii ki etkileri görülmüştür. Ve İlahi Komedya, çok iyi bildiğiniz İlahi Komedya'nın yazarı Dante için en önemli filozoftur. Ki hatta İlahi Komedya'nın cehenneminde Vergilius Dante'ye şöyle bir şey söylüyor. Elinden hiç düşmeyen Etika'nın nefsine yenilmeyi diye başlıyor cümle. Sonra devam ediyor tabii. Etika da Aristoteles'in eseridir. Ve Aristoteles şöyle bir şey söylüyor. Bütün insanlar doğaları gereği bilmeyi arzular. Şimdi ben burada videoyu bitiriyorum ve son olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu Aristoteles'in tüm insanlar doğaları gereği bilmeyi doğrular şeyiyle alakalı. Evet, bu gerçekten de doğru. Çünkü doğduğumuz zaman büyük bir bilgi açlığıyla doğarız. Etrafımızdaki her şeyi sormak, böyle ailemizi hatta delirtecek kadar soru sorarız. İşte şu neden mavi, şu gökyüzünde neden bulutlar uçuyor ya da düşmüyorlar. İşte su normalde şeffaf ama denizde neden mavi vesaire, bir ton soru. Ama arkadaşlar ben şöyle bir şey sormak istiyorum sizlere. Kendi yaptığımız beşeri unsurlar bizim bu doğuştan gelen bilgi açlığımızı biraz da köreltmedi mi sizce? Telefonlar, bilgisayarlar, televizyonlar vesaire bu etrafta bizim aklımızı dağıtan birçok şey bizi doğamız gereği, Aristoteles'e göre doğamız gereği olan düşünme, bilgi açlığından çok uzak yerlere götürmedi mi? O yüzden ben sizi bu karantina günlerinde, zaten evden çıkmıyoruz, akşama kadar oturuyoruz, düşünmeye davet ediyorum.
Bu zamana kadar tüm adamlar her şeyi söylemiş zaten, ben daha ne söyleyeyim diye düşünmeyin. Bakın size bir soru söylüyorum. Ve bu soru için düşünüp tüm insanlık tarihine çok önemli bir cevap getirebilirsiniz. Bu soru ne mi? Varoluşumuzdan beri çocuklar ve anneler arasında geçen bir tartışma. Akşam bozacağım yatağı sabah neden toplayayım ki? Bununla alakalı çok güzel felsefi cevaplar bekliyorum arkadaşlar sizden. Ve bu varoluşsal krize bence bu karantina zamanlarında birbirimize destek olarak bir çare bulabiliriz. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bendeniz Alp Çalımlıoğlu, yanımda Feride Kahlo. Sizlerle 3 büyükleri konuştuk, tartıştık, düşünsel yolculuklar yaptık. Fakat bu videonun da bir sonu olacaktı tabii ki. Hadi kapa videoyu. Hadi oruç açacağız.